on üç yirmi bir Ekim İmam Hatipliler Haftası sebebiyle Cihanbeyli İmam Hatip Ortaokulu Gazze davası programı düzenledi. Programda öğrenciler ezgiler söyledi, şiirler okudu. Programı İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mahmut Zengin, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Sarıtaş, İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Güneş, İlçe Müftüsü Abdullah Yakalı, AK Parti Cihanbeyli İlçe Başkanı Veysel Akbulut, M H P İlçe Başkanı Bayram Aydoğan, Cihanbeyli Giyat Dernek Başkanı Halit Yıldırım, okul müdürleri ve veliler katıldı. Konya İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mahmut Zengin, Konya'da yüz altmış altı İmam Hatip Okulu olduğuna dikkat çekerek otuz bir proje okulu olduğunu söyledi.
Aziz öğrencilerimiz, sizler bu milletin, milletin imanlı ve ihlaslı geleceğisiniz. Okullarınızda öğrendiğiniz her bilgi kalbinizdeki inanç ve imanla yeşeriyor. Kiminiz yetişiyor, Cumhurbaşkanı oluyor. Kiminiz İmam Hatip'ten çıkıyor, İHA üretiyor, SİHA üretiyor. Yolumuz açık olsun, daim olsun inşallah.
Cihanbeyli İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Sarıtaş da burada yetişen her bir genç, medeniyetimizin kadim değerleriyle modern dünyanın gereklerini birleştiren bir köprü vazifesi görür ifadelerini kullandı.
Bu okullar sadece dört duvar arasında sıkışmış binalar değil, aynı zamanda aklı selim, kalbi selim, zevki selim yetiştiren irfan pınarlarıdır.
Programın sonrasında ilçe meydanında Filistin'de yaşanan zulme dikkat çekmek için gökyüzüne balonlar bırakıldı.